Merhaba, ben Onur Şencan. Bugün Sena, İpek ve Nezih'le beraber keyifli bir oyun oynayacağız. Oynamadan önce size anlatmak istedik. Biz kimiz ondan da bahsedelim. Soranlar oluyormuş. Biz Sena ile beraber Meeting Games diye uzun zamandır, 3 senedir şirketleri, kurumlara, etkinlikler, oyunlar oynattığımız, oyun tasarladığımız bir firmamız var. Aynı zamanda da Eşine Gelirse kanalında her pazar ve bazen de hafta içleri yayınlar yapıyoruz. Yani hem kutu oyunuyla ilgileniyoruz hem de oyun tasarımcısıyız. Tek işimiz, tek mesleğimiz oyun tasarlayıp oyun oynatmak. Bu kanalda bizi tanımayanlara da birazcık kendimizden bahsetmiş olalım. Bugün aslında benim önceki mesleğim olan yapımcılıkla ilgili bir oyun göstermek size isterim. Filmde çok karışacak çünkü teması tamamen filmlerle alakalı. 1902'de dünyanın ilk bilim kurgu filmi çekildi Georges Méliès tarafından ve biz bu oyunda onun asistanlarını oynayacağız. Asistanlar olarak film çekilirken sahneler yapacağız, sahneleri keseceğiz, İşte oyuncuları bazı yerleri doğru yerlerine göndereceğiz, kıyafetlerini ayarlayacağız gibi pre-prodüksiyondan, yani ön prodüksiyondan, ön yapım süreçlerinden yapım sonrası aşamalara kadar devam eden bir oyunu işçi yerleştirme olarak oynayacağız. Amacımız da oyun sonunda en iyi asistan olmak ve 6 tane sahnemizi bu filmde kendimizin başrolünü oynadığı, yani başrol oynamak derken kendi yaptığımız sahneleri film şeridinde yer bulmasını sağlamak ki şöyle bir film şeridimiz var. Bu ortak kullanılıyor. Başlangıçtan bitişe kadar görebilirsiniz. Size bütün oyunu anlatmamakla beraber çok kısa oyundan ve yapılan aksiyonlardan bahsetmeye çalışacağım. Bundan önce ama eğer bu filmi merak ediyorsanız dünyanın ilk bilim kurgu filmi, hatta Georges Méliès'in kardeşiyle beraber çektikten sonra ilk defa efekt kullanan olarak dünya sinema tarihine geçen bu filmi merak ediyorsanız şuradan, nereden bilmiyorum, buralardan bir yerden izleyebilirsiniz. İzlemeyecek kadar zamanınız yoksa da kısaca size şu şekilde gösterebiliriz deyip Buradan devam edeyim. Şimdi oyunumuzda en çok siyah beyaz film seyretmiş kişi first player oluyor. Bunu başka yöntemlerle belirleyebilirsiniz ama bence oyunda bunu bir filmle ilgili bir şekilde belirlemeleri de hoş, hoş olmuş. Çünkü illa şıvazı kullanmamız ya da işte zar atmamız ya da parmak basmamız, taş kağıt makasa gerek yok bence. Böyle tematik bir şeyler bulunması her zaman daha tatlı geliyor bana. Basit bir işçi yerleştirme mekaniği var oyunda ama 9 tane farklı lokasyona girebiliyoruz. 9 tane farklı lokasyon bir işçi yerleştirme oyunu için çok çok fazla değil. Birazcık dikkatli hareket etmemiz gerekiyor. Ne yapıyoruz oyunda? Oyunda önce ön yapım, yani yapım öncesi aşama kısmına girerek sahne yazabiliyoruz. Efektleri kullanabiliyoruz. Efektleri alabiliyoruz. İşçilerimizi yerleştirerek bu efektlerden birini seçebiliyoruz. Bunu film çekerken kullanacağız. Seti ayarlayabiliyoruz. Filmin geçtiği izlediyseniz yerler var zaten. Tamamen onlarla alakalı. O sahneleri bunu oynatarak, yani kendi seçimimizi sağlayarak o sahneyi çekebilmek için gerekli olan setleri ayarlamak için Meeple'ımızı buraya giriyoruz. Hatta piyon daha çok. Piyonumuzu girip hareket ettiriyoruz. Hareket ettirdiğimizde de belli koşulları sağlamaya çalışıyoruz. Çekmek istediğimiz sahnede olan senaryo yazmak, zaten bu gördüğünüz senaryolardan birini kendi önümüze alıp bunu kullanmak demek. Onun da yeri burası. Efekt almak, buradan efektlerden birini alabiliyoruz. Bu efektleri de almamızın nedeni, örneğin benim aynı efektin ihtiyacım var bu sahneyi çekmek için, ki bu da filmdeki ayı temsil ediyor, teslim ediyor diyecektim aslında Gora'dan. Bunun dışında bu 3 tane aksiyonu gördük. 3 tane aksiyon, basit net aksiyonlar. Bu taraf çok keyifli bir birbirimizle rekabetli olan tarafı var. Çünkü hepimizin farklı farklı yapmaya çalıştığımız oyuncu düzenlerimiz var. Yönetmenin gözünden gördüğümüzde örneğin Nezih'te bu kart varsa 3 tane kırmızı oyuncunun burada, 3 mavi oyuncunun burada olmasını istiyor daha çok puan almak için. Ama ben de tamamen ortadaki alanda 3 yeşil, Şuradaki alanda da 3 kırmızı istiyorum. Ve burada, evet, bu alandan bunu görebiliriz.
Aynen şurası.
9'luk bir 3'e 3'lük matrisi görüyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? İşçimizi buraya getirdiğimizde farklı farklı ikonografiler var. Kıyafet ikonografisi var. Kıyafet ikonografisi ters çevirmek, hepsinin arkasında neler olduğunu görebiliyoruz. Mesela bunu çevirirsem mavi olacağını biliyorum. Ama bana ne lazımdı? Bana lazım olan bir şey mesela şöyle diyelim. Önce tiyatro, şu ikonografiyi de anlatalım. Daha iyi olacak. Bu ikonografide istediğimiz bir oyuncuyu ya da bir dekoru yer değiştirip, bir kıyafeti yer değiştirip ya da ikisini birbirinin yerini değiştirmek. Benim görevim örneğin bu olduğu için, bunu yapmaya çalıştığım için önce yer değiştirmeyi yapıyorum. Bunları yer değiştiriyorum. Örneğin sonra da bir tanesinin arkasına çevirebiliyorum. Çünkü bu da gördüğümüz bu üniforma ikonografisi de gösteriyordu. Artık en azından bir tane oyuncumun yeri bu filme uyuyor. Ama filme uyması gereken tek şey,
Yönetmen de şurada, yönetmeni görelim de.
evet, yönetmenin gözünden bakıyoruz arkadaşlar. Bu önemli oyunda.
Tamam, şöyle koyalım.
Yani evet, yönetmenin kadrajına göre görmeniz gerekiyor.
Şu açıdan görüyor şöyle.
Ben buna göre yapmıştım diyemiyoruz örneğin. Yönetmenin kadrajına göre bakıyoruz. 9'u ona göre oluşturuyoruz. Bunun dışında bu aksiyonlardan, yani yer değiştirme, ters çevirme aksiyonlarından birini yapıp sahne çektiğimiz iki tane spot var burada. İki tane alan var. Bu alanlara girdiğimizde de bunlardan birini gerçekleştirip sahnemizi çekiyoruz. Sahne çekmemiz de şu demek: önümüzdeki, bunu ben de olduğunu düşünelim. Eğer sağlıyorsak ayna var mı? Evet, ayna durumundayız. Ben eğer aynada olmasaydık, yani sahnemiz bu special efektle, bu özel efekte sahip olmasaydı kendi elimden de oynayıp bunu sağlayabilirdim. Örneğin şöyle olsaydı kendi aynasını getirmiş gibi olurdu.
Kendi aynasını getirmiş.
Mavi donum var mı? Var gibi oldu. Olurdu. Bu sağlıyorum. Peki nasıl söyleyeyim? Alan olarak neredeyim? Yani dekor değil de lokasyon, yani mekan.
Dekor mu?
Mekan olarak neredeyim? Mekan olarak da istediğim yerdeyim. Çünkü benim istediğim şuydu bu sahne için ve oradayım. Burada ve burada olursam bunu sağlıyorum. Sağlamasaydım, eğer burada olsaydım bu piyonu buraya koyup buradan buraya geçip onu sağlayacaktım. Onu da sağlıyorum. Artık çekebilirim. Peki kaç puan alacağımı, ne kadar uyduğumu gösterecek. Şu anda bir puan alıyorum ama bunun sahnemi koyduktan sonra oyunun sonunda farklı puanlaması olacak. Sahnemi koyarken benim koyduğum belli olsun diye buraya ticket'ımı koyuyorum. Benim sahnem olduğu belli. Ama sahne koymak kendi başına oyun içi aldığımız şu puanlar dışında bir şey ifade etmiyor. 3 tane farklı lokasyondaki girdiğimiz yerlerden de bu sahneleri birbirine birleştiriyoruz. Rakibimizin sahnesini kesip kendi sahnemiz eğer filmi güzelleştirecekse, bunu çok güzel düşünmüşler, onu yapabiliyoruz. Ya da bu filme biraz renk katabiliyoruz. İşte kartlarımızın altındaki bu renkleri kullanarak ekstra puan alıp Renkli hale getirebiliyoruz. Oyunumuz aslında bu şekilde akan ve bunları yaparken bazı başardığımız görevlere göre farklı puanlar, farklı özellikler kazandığımız, bu oyunda yaklaşık 3 tane farklı karttan 5'er tane var. Yani birçok kombinasyonla her oynadığınızda farklı farklı şekilde oynayabiliyorsunuz. Yaptığımız göreve göre buradan ilerliyoruz. Bu bize farklı oyun içinde bir özellik veriyor. Mesela bütün piyonlarımızı alıyoruz. Oyunda çok keyifli olan bir kısım var. Benim çok beğendiğim bir kısım. Çok beğendiğim ve az beğendiğim kısmı söyleyeyim. Ben bu oyunu çok severek ve beğenerek Essen'den getirttim. Benden başka bir oyunu getirten var mıdır bilmiyorum. Belki Türkiye'de olmayabilir. Çünkü çok popüler oyunlardan biri değildi. Ben temasından dolayı istedim. Çok hoşuma giden özelliklerden biri oyun negatif etkileşim içermiyor. Yani girdiğimiz yere rakibimiz giremiyor gibi bir durum işçi yerleştirmelerde olabilir. Bu da bazen insanlarda özellikle 4 kişide rahatsızlığa neden olabilir. Burada rakibinizin girdiği yere giriyorsunuz. Girdiğinizde de Sena benim olduğum yere girerse bana işçimi geri veriyor. Çünkü bütün işçileriniz board'daysa hamle olarak bir aksiyonda bunları temizlemek, yani bütün işçilerinizi almak zorundasınız. Century Spice Road'larda bildiğiniz gibi kartları toplamak gibi düşünün bunu.
Bu tam şeyde Euphoria'da bir worker placement oyunu Jamey Stegmaier'ın.
Ha.
Hatta bizim kanalda İpek mi anlatmıştı bilmiyorum.
Olabilir. Onda da birbirine
Onda direkt
Aynısı mı?
kaktırıyordun.
aynen.
Kaktırırsan o kişi bir tur pas geçip zarını toplamak zorunda kalmıyor. Ekstra aksiyon kazanıyor. Aynı buradakiyle benzer.
O daha da zor bir ekonomi. İki worker'ınla başlıyorsun onda. Birinin illa seni ittirmesi lazım gibi hesaplaman lazım.
İttirmesini istiyordun.
Evet.
Burada da istiyorsun aslında.
Evet. Bunda da iyi.
Yani iyi yere girersen rakiplerin bunu kullanabiliyor. Ben bu tarz etkileşimi daha çok seviyorum. Yani girememek biraz can sıkıcı olabiliyor özellikle son oyuncu için. Son oyuncuyu dengelemek için oyun ufak bir şey yapmış bunun dışında da. Bu bir tanesinin yerini o belirleyerek başlıyor. Yani ben first player olursam başlangıç oyuncusu Sena belirleyecek. Oyunda birazcık sıkıntı olabilecek şey çok alan kaplıyor. Küçücük bir kutusu var. Bunun çok iyi bir şey. Yanında taşımaya çok uygun. Ama bir kafede gidip oynayabileceğimiz bir oyun değil. Çünkü bakın bu şu anda birer taneyle başlıyoruz. Hepimiz bir tane sahneye koyarak başlıyoruz ama oyunda birisi 7 olduğunda 6 olduğunda bittiğini düşünelim. 7 olabiliyoruz. Ortalama 5 tane var diyelim. Dördümüzde de 20 tane burada sahne olacak.
Hı hı. 20 kart açılacak yani.
20 tane kart olduğunu düşünün bu kartlardan. O yüzden göründüğünden daha büyük yer kaplayan oyun ve bu sizin için sıkıntıysa evet bir zorluk çıkartabilir. Ama
Canım evinizde oynayın. Her oyunu da dışarıda oynamayın.
yani oyunun kutusuyla oyunun evet kutusu, evet kutu şey bekletiyor ya, yani ergonomik olduğu için
Küçücük kutuya büyük oyun sığdırmışlar. Öyle düşünebiliriz.
Evet.
taşınabilir diyor. Öyle bir şey vaat etmiyor aslında oyun. Yani alan olarak bir yer kaplıyor. Ama ben özellikle tasarımı, temayla uyumu, oyunlarda tema dediğimiz şey bence bayağı uyuyor. Yani yaptığın şeylerin bir anlamı var ve bunlar bir bütünlük içinde.
Hikayesini, bizim rollerimizi, her şeyle sevdiğim bir oyun oldu.
Şurası biraz farklı sadece. Yani temayla çok alakası olmayan.
Hah, süper. Bunda da yıldız oyuncu. Yıldız oyuncu kısmı var. Bazı oyunda yaptığımız şeyler rakibimize sahnesini kullanmama gibi durumlarda rakibimize bu kartlardan veriyoruz. Onun dışında da yaptığımız bir aksiyon bizi saat yönünde ilerletirse yine bu kartlardan çekiyoruz. Bu kartlardan da aldığımızda en fazla elimizde 3 tane tutabilip oyunun sonunda 3 tane aynı kartı bulursak 9, 3 tane farklı yapabilirsek 5, 2 tane aynısını yapabildiysek sadece 2 puan kazanıyoruz. Bu ekstra puan veren bir şey. Oyuna bunu şundan koyduklarını düşünüyorum. Yine pozitif interaction dediğimiz bir şey. Yani yaptığın şey rakibinin bir şeyini kullanıyorsan ona bu kartı vermek. Ya da
Yok, o güzel. Ben kartın
Konuyla bağlantılı
yani
konuyla bağlantısı, evet
dedim
hiçbir bağlantısı yok gibi geldi.
konu bakmak lazım. Yani star film, yıldız oyuncu gibi bir şeyler vardı.
Belki bulduktu.
Ben çok okumadım aslında o kısmını.
Hmm.
Belki vardır. Yani bir nedeni olabilir. Bence muhtemelen bir şeye bağlamışlardır. Ama genel olarak bu 15 dakikalık, 14 dakikalık filmi izlediyseniz ya da Nezih'in size bir dakika <laughs> indirdiği halini izlediyseniz onda bile oyunla çok ilgili olduğunu göreceksiniz. Dediğim gibi çok benim için kesinlikle kalıcı.
Kalıcı mı yani bu koleksiyonunda bu oyun?
Ben bunu sinema temalı bir şeyim.
Sinema temalı bir şeyi elden çıkarmamız mümkün değil.
Top kaçına girer peki bu?
<laughs>
Biraz daha oynamam lazım. İki kişi çok keyif aldım. Şimdi sizde de deneyeceğim. Benim top ilk defa 4 kişi oynayacağım.
İlk defa 4 kişi oynayacağım.
Zaten yeni, yani oyun çok yeni bir oyun.
Hı hı. Bir aydır falan
Belki 4 kişi
Bir
herhalde.
oynadıktan sonra satmak istersin belki.
istemem.
<laughs> Tamam.
Satmak istemem.
Bak silivli bak.
Ben silivsiz zaten. Şöyle söyleyeyim. Yani filmle ilgili oyunları genelde seviyorum. Jaws'ı çok seviyorum. Rear Window diye bir oyun var. Karşı Pencere, Hitchcock'un oyunu. Yani Hitchcock'un filminin oyun versiyonu. Mesela Mr. Bean'dan çok daha sevdim. Back to the Future denemek istiyorum. Bunun dışında Knizlia'nın bir oyunu denemiştik.
Her yerine bak.
Yani filmle ilgili oyunlar, sinema ile ilgili oyunlar bence yeteri kadar yok. O yüzden edinebiliyorsanız ve bu ilginizi çekiyorsa, biraz ilgiliyseniz film, kısa film ya da izlemek seyirci tarafında olsanız da kesinlikle tavsiye edebileceğim sıfır yazı gördüğünüz gibi. Bu kadar oyundan bahsettik.
Dil bağımsız.
Evet.
Bir tane dil yok. Dil bağımsız, yani bir dil bağımsız 2,5-3'lük oyunlar eğer güzel akıyorsa ben zaten genel olarak sizlere tavsiye ediyorum.
Ben şunu göstermek istiyorum. Süre ikonunu.
Nasıl yapmışlar?
Nasıl yapmışlar?
Tik tak tik tak. Sağa sola giden var ya. Onu koymuşlar. Çok güzel değil mi?
O zaman görüşmek üzere.
Nerede bulmuşsunuz bunu?
Evet. Görüşmek üzere. Ben
<laughs> Görüşmek üzere. Ağzına sağlık.
tik tak tik tak diye bitirelim.
Bakayım TikTok.